Evet, basit makinelerde bir diğer kısım, son kısım mı bu?
Son kısım evet.
Son kısım çıkrık, kasnak ve dişliler.
Az kaldı. Bravo hocam. Tebrik ederim.
Ha, ben size bir ipucu vereyim. Bunları liselerde daha beter göreceksiniz. <laughs> Söyleyeyim. Bunlara yatın kalkın şükredin şu anda ortaokulda. Lisedeyken biraz zor ne yazık ki.
Evet.
Formüller çok fazla devreye giriyor lisede. Aşırı şekilde devreye giriyor.
Kesinlikle yarıçaplar, pi'ler, mi'ler değil mi?
Hı hı.
Evet, bayağı bir karışıyor. Aslında OKS zamanında olsa daha da zor olacaktı.
Hı hı.
Yine şansınız, yani bayağı bir şanslısınız.
En azından şu anda mantıklarını anlasanız lisede çok rahat yapacaksınız.
Evet.
Mantığını, yani neden güçten kazandırıyor, kuvvetten kazandırıyor vesaire, bunları görmeleri lazım. Buyurun.
Evet. Şimdi bizim asıl amacımız burada işlemli tabii ki sorular da var ama daha çok bizim için günlük hayatta yine varoluşları, nasıl günlük hayatta can buldukları bizim için önemli çıkrıkların.
Hı hı.
Çıkrık aslında mantık olarak baktığımızda dönme eksenleri çakışık silindirlerden oluşan yapılar aslında.
Hı hı.
Günlük hayatta çıkrık çok önemli. Nedir? Tornavidadır mesela.
Hı hı.
Nedir? Ucu döner, ucu küçük bir daire oluşturur. Arkası daha büyük bir daire oluşturur.
Hı hı.
Baktığınız zaman aslında görüntü şuradakine çok benzer. Tabii ki bir leğen mi kova mı neyse bundan yok ama baktığınızda iç içe iki tane silindir görürsünüz.
Hı hı.
Arkadan iki boyutlu çizimine çevirirsiniz bunu.
Şöyle. Şöyle düşünelim.
Evet.
Şurada küçük bir şey. Şu üstü çevirmek kolay bizim için, yoksa elimize kramp girer zaten.
Evet. Hı hı.
Şu altta döner ve vidayı ne yapar? Çevirir.
İçeri yerleştir. Kuyu düzenekleri. Kuyu düzeneği zaten burada var. Şöyle hani kuyudan su çekme filmlerde falan çok böyle çıkıyor.
Hı hı.
Şöyle miydi şöyle kuyu?
Hı hı.
Böyle bir film var değil mi? Kuyu. Kuyu bir şeyler.
Söylemeyelim, korkarlar çocuk.
Evet, korkarlar. Doğru, evet, korku filmiymiş.
Korku filmi o.
Neyse, izlemeyin siz. <laughs> Araba direksiyonu var.
Adı halka değil. <laughs>
<laughs> Araba direksiyonu var. Araba direksiyonunda da aynı zaten şekilde dikkat ederseniz. Kapı anahtarları. Kapı anahtarında da içeride dönen bir sistem var. Siz de dışarıdan döndürüyorsunuz.
Hı hı.
Yine bir iç içe olan iki tane silindir görüyorsunuz aslında uzaktan baktığınızda.
Hı hı.
Peki bunu hocam, peki sizce burada bir formül olsa kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu nasıl çevirirsiniz şu iki boyuttan?
Şimdi şöyle çevireyim. Kuvvet çarpı kuvvet kolu ya. Kuvvet şuysa eğer, kuvvetin bu çıkrığa değdiği noktası burası.
Uygulama noktası.
Merkez nokta burası olduğuna göre büyük R mi bu?
Evet, bravo. Kuvvet çarpı R.
F çarpı büyük R derim. Eşittir. Burada da şu küçük kol küçük R çarpı P derim.
P. Evet, yine aynı mantık. Hocamın formülü keşfettiği gibi kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu olarak formülü çıkarttı hocam. Siz de çok rahat çıkarabilirsiniz aynı mantıktan.
Hı hı.
Devam edelim. Kasnaklar var. Kasnak aslında bu çok fazla şeylerde çıkmıyor. Yani görüntü olarak aslında şu şekilde şunlara benziyor.
Hı hı.
Daha çok makinalarda falan görünüyor.
Hı hı.
Burada dikkat etmemiz gereken şey kasnak türlerinden dolayı oluşan dönme yönleri ve tur sayıları aslında. Kasnak sizce ne kadar büyükse, hocamın aslında ilk örneği verdiği dişli ne kadar büyükse, küçük olan çok fazla dönerken büyük olan o kadar az dönecek değil mi?
Hı hı.
Bu kasnaklarda da aynı mantık. Bisikletlerdeki o dişlilerden tek farkı üstlerinin düz olması aslında.
Hı hı.
Yani birbirlerine kayışlarla bağlanması, dönen veya dönmeyen makinelere biz kasnak diyoruz. İki şekil olacak. Düz ve ters Kasnaklarımız var bizim.
Hı hı.
Formülü orada göstereceğim. Daha iyi anlarsınız. Kasnağımız aslında görüntü olarak şu. Makinalarda falan görürsünüz değil mi hocam? Makinalarda mı görürler daha çok?
Hı hı. Evet, genellikle bir araba motorunda görebilirler mesela.
Evet. Araba motorlarında görebilirler. Bisikletlerde de aslında vites değiştirmelerde görebilirler. Ya düz viteslerde falan var.
Hı hı.
Ama burada dikkat ederseniz dişliden farkı dişler yok adı üzerinde.
Hı hı. Bu kayışların gerilmesiyle birbirlerini döndürüyorlar değil mi aradaki?
Evet, kesinlikle kayışların gerilmesi birbirini döndürüyorlar. Şimdi bakalım.
Bir de çok pahalı, onu da söyleyeyim. Benim arabadaki kopmuştu da. <laughs> Bu yaz yolda kaldık, değişti.
<laughs> Onlara kayışlara şey bağlıyorlar değil mi?
Çok pahalı.
Kadın çorabı falan bir şeyler bağlıyorlar.
Acayip şeyler öyle araba geçici olarak gitsin de yeni model arabalarda pek bir şey mümkün olmuyor bu.
<laughs> Gitsin diye, evet. Olmuyor tabii. Şimdi bakalım. Sizce hocam büyük olan mı daha çok dönmesi gerekir? Küçük olanın mı daha çok dönmesi gerekir?
Şimdi bu biraz büyüklükleriyle orantılıdır. Atıyorum ben bunu bir tur attığımda bunun da bu 4 katıysa bu 4 tur dönecektir.
Hı hı. Evet.
Küçük olan daha fazla.
Yani ters orantılı diyebilir miyiz?
Ters orantılı.
Evet. Matematikte ters orantıyı biz nasıl gösteriyoruz hocam? Siz burada girin isterseniz çarpı olarak gösteriyoruz değil mi?
Çarpı olarak gösteririz tabii ki.
Evet. Ters orantılı olduğuna göre tur sayısı ve yarıçap.
Hı hı.
Yani biz ne diyeceğiz? Tur sayısı çarpı yarıçap. Kırmızı için yazıyoruz bunu. Sarı için hocam kalemi sarı yapabilir miyiz?
Şuna R yazayım da önce.
R tabii. R neye dönüştü ama.
Sarı için de sarıya geçtik.
Evet. Yine tur çarpı yine yarıçap olacak. Birbirlerine eşit olmak zorundalar.
Yani diyelim ki sallıyorum bunu. Bunun yarıçapı 20 santimetre, bunun yarıçapı 5 santimetre.
Hı hı.
Bu 4 tur artsa 4 çarpı 20 eşittir 5 çarpı tur sayısına t diyelim.
Eşit olacak. Hı hı.
Sadeleştirelim. 4, 16 tur mu atacak?
Evet. 16 tur atacak.
Bu aslında çok mantıklı bir şey biliyor musunuz? Şu kocaman bir dişli. Şuna hemen böyle küçücük bir dişli koyayım dibine. O kadar küçük ki artık dişliyi yazamadık kalem.
Hı hı.
Ben bunu bir tur attırırım, şu yüzlerce tur atar. Bu yanar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben bunu elimle çevirebilirim ama şunu elimle çevirmekte zorlanabilirim de.
Hı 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 hı.
O yüzden burada gene yoldan kazandırma vesaire devreye giriyor.
Evet, kesinlikle. Bir sonraki bağlamamız ters bağlama. Bunu çok fazla günlük hayatta aslında görmüyorlar şey olarak.
Hı hı.
Eskiden şeyler vardı böyle kontra bisiklet mi deniyor? Ne, geri yaptığı zaman bisiklet duruyordu falan.
Ha, ters. Ha.
Bağlama şekli aslında buna çok benziyor.
Hı hı.
Çünkü ne yapıyor? Buradaki mantık tek farkı, düz bağlamadan tek farkı birbirleriyle zıt yönde dönüyorlar. Bir öncekine baktığımızda kasnakların biri sağa doğru dönüyorsa diğeri de sağa doğru dönüyor.
Hı hı.
Evet. Hocamın da yaptığı gibi sağa doğru dönüyorsa öbürü de sağa doğru dönüyor.
Biz devam edelim lütfen. Ha.
Eğer öbürü sola doğru dönüyorsa o da sola doğru dönecek. Yani burada dönme yönleri aynı düz bağlamada.
Hı hı.
Ters bağlamanın tek farkı, dikkat ederseniz aynı formül geçerli. Ters tek farkı dişliler gibi dönmeleri. Yani biri sağa doğru dönüyorsa öbürü sola doğru dönecek. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, gelelim dişlilere.
Hı hı.
Buradaki dişliler birbirine diş dişe değiyor. Adı üzerinde dikkat ederseniz.
Hı hı.
Buradaki formül de aslında bir öncekine çok benzeyecek baktığımızda. Fakat formüle geçmeden önce lütfen şuna dikkat edin. Dişliler birbirleriyle kesinlikle zıt yönlü dönecektir. Hep aklınızda şu ellerim gibi böyle görünüyor mu şu an bilmiyorum ama evet. Şöyle görünmesi lazım değil mi hocam?
Hı hı. Hatta öyle değil, şöyle.
Birbirleriyle ters. Evet.
Şöyle.
Heh. Birbirleriyle aynen ters dönmeleri gerekiyor.
Evet.
Yani iki dişli birbirine dönüyorsa kesinlikle zıt yönde dönecek. 1.
Hı hı.
2. Yarı çaplarıyla doğru orantılı mı olur, ters orantılı mı olur?
Gene aynı ters orantılı. Yarıçapı ne kadar büyükse o kadar az döner.
Ters orantılı olur. Kesinlikle aynı mantık burada devam ediyor. Dişlilere baktığımızda, özür dilerim, aynı eksenli dişlilere baktığımızda ise bu sarı dişli kırmızı dişli ortadan çakıştırmış, yapıştırmışlar.
Yapıştırmışlar.
Aynı sizin vitesleriniz, vitesli bisikletin arkasındaki sistem var ya dişliler.
Hı hı.
Aynısı o. Üstteki yukarı, ne bileyim sağa doğru mu dönüyor? Sağa doğru dönüyorsa sarı olan da sağa doğru dönmek zorunda.
Hı hı.
Başka bir olasılık olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz.
Yapışık var zaten.
Ortadan yapışık ve çakışık.
Hı hı.
Yani araba nereye gidiyorsa siz de oraya gidersiniz. Bu da onun gibi tam üstüne oturmuş. Biri sağa doğru dönecekse öbürü de sağa doğru dönecek. Bu.
Artı bu mesela diğerinden farklı olarak bu büyük dişli bir tur attığında tam, bu da tam bir tur atmış oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü yapışık, hani ayrık olsa belki bir ihtimal oynar vesaire ama yapışık olduğu için küçücük bir dişli olsa tam merkezi o da bir tur atacak.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Zaten maddemize baktığımız zaman dönüş yönleri aynı demiştik. Tur sayıları da mecburen eşit çünkü üstüne yapışık.
Hı hı.
Gelelim bileşik makineye. Bileşik makine aslında birkaç tane basit makinenin birleşmiş ve oluşturulmuş hali.
Hı hı.
Buna en iyi örnek el matkabı. Mesela neden oluşmuş? Çıkrık ve vidadan. Ya da tribüşon baktığımız zaman kaldıraç ve vidadan.
Hı hı.
Tribüşon bilmeyebilirsiniz. Şöyle bir şey çizsem olur mu?
Mantar şişe kapaklarını açmak için kullanılır.
Şöyle bir şey değil mi? Şunun gibi bir şey.
Evet.
Şöyle şurası şöyle vida gibi olan.
Vidalı.
Evet.
Evet.
Döndürdükçe
Hı hı.
çalışan bir makine aslında.
Evet.